Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Evet, yeni bir hafta, yeni bir seneye giriyoruz. İnşallah senemiz hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, e, terazi burçlarının e, falını yorumlayacağım. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için kapattım. Evet, bakalım nasıl bir hafta olacak. Tabii yeni bir seneye de girmiş oluyoruz bu arada sevgili teraziler. İnanamıyorum. O hanenize bakın, hanenize öyle bir göz var ki yani bu, bu bir kıskançlık, bir fesatlık ya da e, sizi merak eden, sizi gözlemleyen, gözü sizin hanenizde olan birisi bu. Ee, ama burada böyle iyi bir göz değil bu. Yani böyle bir sıkıntılı. Çünkü sıkıntılı derken niyet şey değil, fesatlık, kıskançlık olan birisi ya da işte sizi merak eden birisi ya da ne yaptığınızı gözlemleyen birisi. Ee, yani kadın erkek olarak bilemem ama resmen hanenin ortasında bir göz çıkmış ama böyle e, simsiyah. Yani biraz burada e, iyi bir enerji yok burada. Ee, içsel olarak da sıkıntınız var. Niye böylesiniz? Ya çok sorumluluk mu aldınız? Tek başınıza ben bu evi idare ediyorum. Tek başıma ben bu iş yerini idare ediyorum. Tek başıma e, ne bileyim çocuğa bakıyorum falan ya da neyse bu. Sanki sorumluluk e, hep sizin üzerinizde. Bir sorumluluk almışsınız üzerinize. E, evli olun ya da bekar olun. Belki bekarsanız ailenizin bütün yükünü taşıyorsunuz. Parasal anlamda aileye bakan sizsiniz ya da işte paranızı ailenize veriyorsunuz. Maddi manevi her türlü olabilir bu yük ve sıkılmışsınız. Yani böyle içinizde de ya niye bu kadar böyle hani bir haber duyuyoruz anında yüreğimiz bir hoplar ya. Ee, öyle bir durum ya yaşadınız ya öyle bir durum yaşayabilirsiniz. Yani bu illa kötü bir şey anlamında değildir. Hani bir şey duyarız ya, işte sana bir şey söyleyeceğim e, deyip birinin aha ne oldu deyip bir panik olup yani çok altından şey bir haber olmayabilir. Ya da bakın bu yaşadığınız bir şey de olabilir. Bir daha öncesinde yaşadığınız, unutamadığınız, yüreğinizi böyle hoplatmış olan bir durum olabilir. Hiç beklemezdim, hiç olmazdı, bu da nereden çıktı gibi bir durum sanki bu. Ee, yani inşallah böyle bir şey yaşamazsınız. Yaşadığınız şeyi de atlatırsınız. Ee, içinize dert olmuş sanki bunu yaşamışsınız gibi duruyor. Ee, bazı konularda e, nasıl söyleyeyim, Bazı konularda böyle aldatılma mı yaşadınız? Yani bu illaki bir kadın bir erkek aldatması değil. Yani o da olabilir ya da işte ne bileyim e, sizi biri kandırdı, çok güvendiğiniz. Aile bireylerinden biri size büyük bir hata yaptı. O olabilir. Maddi manevi bir kandırılma. Yani bir hani güvendiğiniz birinin e, size yanlış yapması gibi bir durum olmuş. Bu arada hmm, bakın bebek, e, çocuk isteyen bir terazi burcuysanız ya da çocukla ilgili sorun mu yaşadınız? Atıyorum e, evlisiniz, e, böyle bir çocuğunuz vardı. Belki bir e, hani böyle bu çocukla ilgili düşük mü olmuş? Sanki bir kayıp olmuş bir çocukla ilgili, bebekle ilgili. Sanki bunun e, üzüntüsü mü var ya da işte bunun işte tamam böyle bir şey yaşadım. Belki şimdi bir bebek istiyorsunuz ya da bunun için bir tedavi de olabilir. Sanki bir bebekle ilgili biraz böyle sıkıntılı bir durum yaşanmış ya da işte minik bir bebeğiniz var. Belki bebekle ilgili bir sıkıntı oluşmuştur. Bu da olabilir. Burada biraz sıkıntı çıkmış bir bebek. Sanki böyle bebek düşürme gibi bir şey gördüm. Belki böyle bir şey yaşadınız. Ee, varsa inşallah öyle bir şey olmasın. Ee, yani öyle düşünmeyin. Ee, dediğim gibi böyle bir durum var. Ee, bir beklediğiniz e, haber var ama bu kağıtla ilgili. Yani bu size kağıtla ulaşacak bu haber. İşte gelip birisi söylemeyecek, kağıt. Yani resmi bir evrak bu. Bununla ilgili bir durum var. Burada bir sonlanma var. E, imzalıyorsunuz ya işte e, ama tertemiz gördüm ben bu kağıdı. Tamam bu e, imzalayayım bu bitsin artık diyeceğiniz, bu, bu bittikten sonra da rahatlayacağınız bir durum. Valla bu e, rahatlayacağınız durum neyse o hepinizin farklıdır. E, maddi manevi bir şey var. Evrak imzalama durumu. Başlangıç ya da bitiş de olabilir aslında o. Kağıt, yani bir tertemiz bir kağıt çıkmış. Bir kadın var. Belki siz terazi kadın olarak böylesiniz. Burada N harfi var. Bir yeri tırmanıyor, yokuşu. Yani bu hakikaten böyle bir yerde oturuyor <laughs> olabilirsiniz. Ya da şey anlamında bir şeyi gerçekleştirmek, bir şey için çabalamak da olabilir. Böyle bir durum var. Sizin mi kötü alışkanlığınız var? Yani bir bağımlılık durumunuz olabilir mi? Sizin ya da yakın çevrenizden birinin alkol, sigara ya da başka bir şeyler olabilir. Birinin bir bağımlılık olayı var sanki. Bununla ilgili bir mücadele var ya da işte bu etrafını rahatsız eden birisi.
Ya da bu kişinin bir rahatsızlığı olabilir. Yani yapmıştır, yapmıştır işte bir bağımlılık, bağımlılığı vardır. E, rahatsızlanır. E, tabii her şey insanın vücuduna zarar veriyor. Bu kişide de belki böyle bir şey ya da bu kişinin çevresiyle ilgili bir rahatsızlığı, çevresine verdiği bir rahatsızlığı olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Ee, evet, birazcık böyle e, kafanıza takmışsınız, sıkıntılarınız olmuş. Sanki böyle bazen üf, yani e, hayattan zevk almıyorum diyor, diyor musunuz? Böyle bir durum var mı? Teraziler aslında e, huzur insanıdır. Pek şeyi sevmiyorlar ama e, sanki bazılarınıza böyle yani artık her şeyden bıktım falan diyen olabilir aranızda. Çünkü böyle bir durum çıkmış. Ee, evle ilgili sıkıntınız var, onu söyleyebilirim. Ama bu ev e, evin içindeki bir şey değil de sanki böyle evle ilgili işte o evde yaşamak istemiyorsunuz, başka yer istiyorsunuz ya da işte e, ailenizden uzak bir yerdesiniz, ona yak- onlara yakın olmak istiyorsunuz, evliyseniz eğer tabii. Ya da ne bileyim e, başka bir yerde yaşıyorsunuz, iş ya da okul yeri özlemişsiniz. Burada olmak istemiyorum ya, ben ailemin olduğu şehirde olmak istiyorum falan diyebilirsiniz. Ya da bir evin satımı, alımı ile ilgili sıkıntı var. Yani çözülmemiş bir sorun da olabilir bu. Böyle bir durum var sevgili teraziler. Bu göz gerçekten hiç beğenmedim ya. Yani olumsuz düşünmeyin. Ben sadece buradaki gördüğümü yorumluyorum. O, o yorumluyorum. Olumsuz düşünmeyin. İlla ki ama birisi mi falan var demeyin. Herkes için de geçerli değildir bu. Ee, asla öyle düşünmeyin. Ee, ama yani kıskanç birisi evet olabilir. Bazılarınız için geçerlidir belki bu. O şeye de girmemek lazım. Ya merak ediyor olabilir. Yani bazı tipler vardır ya böyle e, kendi şeyini bırakıp başkalarının hayatını merak eder ya da ne bileyim e, hayatınızda biri vardır, ayrılmışsınızdır, o kişi merak ediyordur sizi, mer- e, gözlemliyordur belki, hani gözlemleyebiliyorsa, hani e, size yakın olan biri ise. Ama bir göz var. Burada sanki böyle negatif enerji ya da işte bu kişi size hata yapmıştır, ayrılmışsınızdır. Hala böyle yüzsüz yüzsüz size böyle ulaşmaya mı çalışıyor? Yani fesatlık mı yapıyor? Hani bir kadın bir erkek ilişkisinden bahsediyorum. Ya da kıskanan birileri olabilir. Gö- gözetleyen, yakın çevrenizde. Ama bu bence sizi gören birisi. Yani siz buradasınız, o ta başka şehirde değil, başka şey yerde değil gibi geliyor. Çünkü gözlemleme var, gözetleme var burada. Ya da böyle gördüğünüz, arada sırada da olsa gördüğünüz birisi. Hiç görmediğiniz, tanıdığınız ama hiç, hiç uzun, görmediğiniz birisi. Aranızda uzun, çok uzun bir yol yok yani. Öyle düşünün.
Birinin rahatsızlığı var mı? Hane içinde, aile bireyleri içinde. Yani ne bileyim yakın çevrenizde daha doğrusu birinin bir rahatsızlığı olabilir. Ya da bir hasta olan biri varsa bunun nüksetme durumu da olabilir. İşte ne bileyim ilerleyen bir durumu olabilir. Atıyorum şeker hastası ilerle, ilerleyebilir bunun hastalığı. İşte ya da şeker hastası daha ileriye gidebilir. Ee, ne bileyim yani rahatsızlığı ilerleyebilir biliyor. Ya sanki burada bir var olan bir şey var. O biraz ilerliyor gibi ya da işte aa, çok iyiydi, ağrısız falandı, bir şey yok gibiydi. Şimdi birazcık bu dönem böyle bir durum olabilir. Sanki bir rahatsızlık olayı gündemde. Bu sanki ya yeni değil, uzamış, bilinen bir şey ya da fark edilmiyordu, ay, önemsenmiyordu. Şimdi önemsenebilir. Bu da olabilir. Ee, böyle bir durum söz konusu. S ya da Ş ve E harfi birinden haber alacaksınız. E, hayatınızda evet e, bazı sıkıntılarınız var, problemler var, çevresel anlamda da bir takım sorunlar varmış gibi. Ama güzel gelişmeler de var. Yani e, aslında e, belki bu bu seneye ait bir durum. E, bunu atlatıp e, rahatlayacağınız bir döneme geçebilirsiniz. Çünkü e, biraz da hak edişler olacak hayatınızda. Yani siz haksızlığa uğradıysanız haklarınız alınacak. Siz sıkıntıya düştüyseniz şimdi sizin rahatlama zamanınız. Sizi sıkıntıya düşürenler e, e, düşünsün. Artık onların sınavı olacak. Böyle düşünün. Ama siz böyle hmm, e, rahatsızlık veren bir teraziyseniz ya da sizin bir e, zararınız olduysa o başka. Yani öyle düşünün. Yani zaten bu bunları öyle dinleyin bence. Yani aa işte ben böyle değilim, içim rahat, benimle ilgili bir durum değil diye düşün. İlla ki siz e, öylesiniz diyemeyiz. Çünkü bu genel bir şey ve bir sürü terazi burcu var ve bu genel bir yorum. E, yani e, hak, adalet yerini bulacak gibi. Terazinin de en sevdiği <laughs> şeydir bu. E, sevdiğim burçlardan bir tanesidir terazi kesinlikle. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Bakın bu sıkıntıları atlatacaksınız. Bakın şu anda ben sıkıntı yaşıyorum, evet sıkıntım var diyenler rahatlayacak. Emin olun İnşallah Allah'ın izniyle demek gerekiyor. E, rahatlayacaksınız. Yani e, zaten haklı olan bence üzülmesin ya. Mutlaka e, ödülünü alır. Çünkü ilahi adalet var. İnşallah güzel bir sene olsun sizler için de. Sizi gerçekten severim teraziler dediğim gibi. E, yani <laughs> herkes için geçerli. Güzel bir sene olsun inşallah. Ne muradınız varsa gerçekleşsin. E, görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.